Peki şimdi hocam e, yıllardır e, evvelden daha çoktu, önceden daha çoktu. Şimdi e, o kadar değil ama gene de var. Bu görücü usulü evlilikler vardı işte anneler babalar ayarlardı, da, görüştürürlerdi. E, o nikah akdini gerçekleştirdi gençler. Yani ailelerin bu konuda e, bu kadar işin içinde olması doğru mu? Ya da gerekli mi?
Şimdi yetişkin olmanın, birey olmanın birinci koşulu hayatınla ilgili tercih yapmaktır. Ne dedik? Evlilik kader. Günün sonunda yine kaderin dediği oluyor. Yani yine hayat koşulları, çevresel koşullar, yine konjüktür, ne dersek diyelim, evren vesaire, onun dediği oluyor. Ama arkadaş bunu bir senin kendinin tercih etmesi var. Hani kaderini kendi tercihin seçmen var. Bir de bunun sana zorla dayatılması var. Hani burada esas değil de usul, oraya hangi yoldan gittik? İsteyerek mi gittik, istemeyerek mi gittik? Şimdi istemeyerek başladığı zaman evlilikler, doğru bile olsa karşıdaki kişi, doğru insan bile olsa. Çünkü aile bakarken neye göre seçiyor? Sana göre seçiyor. Üç aşağı beş yukarı.
Evet.
Sana göre derken esasında kendine göre seçiyor. Anne bakarken bundan oğluma iyi eş olur mu diye bakmıyor.
Diye bakıyor.
Bana iyi gelin olur mu diye bakıyor. Baba bakarken kızıma iyi eş olur mu diye bakmıyor. Bana iyi damat olur mu?
Tabii.
Bizim oğlan zaten hayırsız çıktı. İşte iyi bir damat kazanılmış bir erkek evladıdır diye kendini düşünerek bakıyor.
Doğru, hakikaten öyle.
Ama tabii bir baba ve bir anne böyle bakıyorsa zaten o kız ezik bir kızdır. O kız kendi olamamıştır. Birey yetişkin olamamıştır zaten. O zaten annesinin ve babasından şahsında kendini tamamlama çabası içerisindedir. Şimdi anne ve babasından ayrılacak. Anne ve baba diyor ki bak diyor işte bununla diyor sen diyor tamamlanırsın diyor.
Evet.
Günün sonunda seçim doğru. Hani kelbaşa şimşir tarak yok. Böyle herkes hak ettiğini buluyor hayatın içerisinde. Kimse çıkıp da ben şöyleyim ama eşim böyle demesin. Sen kim olduğunu anlamak mı istiyorsun? Eşin senin aynan, eşine bak.
Eşine bak. Aynen öyle.
Sen kim olduğunu anlamak mı istiyorsun? Çocuğuna bak, çocuğun senin aynan. Hocam bizim çocuk hayırsız. Sensin hayırsız.
Hayır, son sen. Çok güzel söyledin.
Hocam bizim hanım laf dinlemiyor, söz dinlemiyor. Sensin laf söz dinlemeyen. Hocam bizim herif sadakatsiz, gözü dışarıda. Senin senle ilgili. Hani sen sadakatsizsin demiyorum ama senle ilgili. Ha buradan şu anlaşılmasın, senin yüzünden değil. Sen onu hak ediyorsun.
Tabii tabii yok. Evet.
Senin ayağın otuz sekiz numara, al sana otuz sekiz numara ayakkabı işte.
Ayakkabı giyiyorsun. Doğru.
Bu kadar.
Herkes hak ettiği hayatı yaşıyor.
Kesinlikle öyle.